İstemiyorsan, beğenmiyorsan bırakırsın sahte evliliğini, çeker gidersin sen de. Ben de dedim ki bizim kızıl neyin peşinde acaba? Gideyim en iyisi ben bunun oyununu bozayım.
Bak, çaresizlik insana Oscar bile aldırır. Neredeyse ben de inanacaktım. Az kalsın ağlıyordum ya.
Anne sana ne? Bak anlamıyorsan bir daha söylüyorum. Sana ne? Karışma. Sen benim hayatıma karışma. Çünkü sen benim hayatımı mahvettin.
Hayatımda bir kez olsun bana yardım et. Sen sabah sabah yine yürek yedin galiba ha?
Sen o köpeği onun başına yıkarım ben.